Yeniden tekrardan selamlar dostlarım, ben Juadis ve günün üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi saat on bir gibi siyaset konuşmuştum. Ardından öğleden sonra da ekonomiyi derken toparlayacak olursam siyaset ve ekonomiyi konuştuysak şimdi sıra geldi internet konusuna. Aslına bakarsanız böyle bir video yapma fikri aklımda yoktu. Zaten bugün paylaşmış olduğum ilk videoda kısa da olsa kendisine yer vermiştim. Yani internet konusuna yer vermiştim. Ancak düşününce bu konuyla da ilgili ekstra konuşmam gerekiyormuş gibi hissettim. Çünkü bu ne ekonomiyle ne de siyasetle alakalı. İnternet konusu bizim özgürlüğümüzle alakalı bir konu. Bildiğiniz gibi zaten olayların üst üste patladığı bir ülkede yaşıyoruz ve doğal olarak bu tür gelişmelere şaşıramıyoruz artık, şaşırmıyoruz. Bugün resmi olmasa da iddialara göre birçoğunuzun da bildiği üzere sabah saatlerinde internet yavaşladı. Sosyal medya platformları kilitlendi, WhatsApp'ta mesajlar gitmedi, YouTube'da o ekran dönmedi ve en tuhafı her kritik olayda olduğu gibi yine hiçbir açıklama yapılmadı ve teknik arıza bahanesi devreye girdi. Biliyorum şimdi aranızdan çıkıp da Türkiye'de internet zaten hep yavaş diyenler mutlaka olacaktır ama yok kardeşim. Bu bildiğiniz bambaşka bir şey. Çünkü biz bu filmi daha önce defalarca kez izledik. Depremde gördük, seçimlerde gördük, şimdi de siyasi krizlerde görüyoruz ve muhtemelen de görmeye devam edeceğiz. Ne zaman bir olay patlasa, sarayda birileri paniklese internet anında yavaşlıyor. Ve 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 ne hikmetse kimse çıkıp da biz yaptık demiyor veya diyemiyor. Öyle bir sistem düşünün ki suçlu yok ama internet de yok. Çok trajikomik bir olay değil mi? Bazen diyorum ki acaba farklı bir ülkenin vatandaşı olsaydım Türkiye'deki olaylara baktığımda kafamdaki düşünce ne olurdu? Güler miydim, üzülür müydüm? Ayrıca interneti yavaşlatmak tam olarak iki bin yirmi beş yılında neyin çözümü abicim? Bakın Türkiye'de kriz zamanlarında internetin yavaşlatılması artık şaşırtıcı bir şey zaten değil. Önceden de tahmin ettiğimiz, özellikle referandumdan sonra kesin yapabilecekler dediğimiz bir durum bu. Peki bu neden yapılıyor? Çünkü bilgiye erişimi kontrol etmek, insanların haber almasını sınırlamak için en kolay yöntemlerden biri bu. Eğer bir olay varsa ve o olayın büyümesini istemiyorsan yapacağın şey çok basit. İnterneti kes, sosyal medyayı yavaşlat, insanlar birbirleriyle iletişim kuramasın. Yanlış hatırlamıyorsam Bakan Uraloğlu geçtiğimiz aylarda bu Discord ve Roblox olaylarıyla alakalı şey demişti. Kontağı zaten istediğimiz zaman açıp kapatırız. Bu tamamen bizim elimizde gibi çok sakin bir şekilde bu videoyu bitirmeye çalışacağım. Yani dostlarım toparlayacak olursam hem ortada gözaltı kararları var, hem döviz patladı, hem de insanlar konuşmasın diye interneti gördüğüm kadarıyla kısıtladılar. Plan hep aynı. Daha bugün paylaşmış olduğum ilk videoda da söylediğim gibi depremde de aynısını yaptılar. Bugün de gördüğüm kadarıyla aynısını yapıyorlar. Bakın altı Şubat depreminde insanlar Twitter üzerinden enkazın altından yardım istemeye çalışırken de aynısı olmadı mı? İnsanlar bağırdı, çağırdı, internet lazım dedi. Dinleyen oldu mu? Olmadı. Hepiniz hatırlarsınız o zamanları. O zaman da güvenlik gerekçesiyle teknik sorun var dediler, interneti yavaşlattılar. Peki gerçekten güvenlik sağlandı mı mesela? Yoksa insanların sesi mi kısıldı, enkazın altında mı kaldılar?
Bakın bu olaylar bugün tekrarlanmaya devam ediyorsa altı Şubat'ta olduğu gibi sebebin de ne olduğu gayet net belli. Hadi diyelim o zaman bir hata oldu. Gerçekten teknik bir sıkıntı oldu. Ya şimdi? Şu an bir afet yok. Doğal bir felaket yok. Sadece insanların haberdar olmasını istemediğiniz bir gündem var. Bu yüzden mi yavaşladı internet? Bir de işin hukuki kısmı var. Gerçi hukuk kelimesi artık sözlükten bile neredeyse kaldırılabilecek bir hale geldi de onu da konuşmadan etmeyelim bence. Her birinize şunu sormak istiyorum. Hukukla ilgilenenler de mutlaka vardır. Bu yasaklar yasal mı sizce? İnternetin keyfi şekilde kısıtlanması yasal değil dostlarım. Hukuken Türkiye'de internetin erişimini kısıtlamak için olağanüstü bir hal ilan edilmesi lazım ya da çok ciddi bir güvenlik tehdidi olması gerekiyor. Ama siyasi ekonomi veya herhangi bir doğal afet gibi her kritik olayda hiçbir resmi açıklama olmadan internetin yavaşlaması bunun artık bir alışkanlık haline geldiğinin en büyük göstergesi. Anlamadığım şeylerden bir diğeri de oğlum çıkıp da kürsüde Sayın Öcalan diye başlamış bir hükümet var karşımızda. Açıkça biz yavaşlattık diyemiyor musunuz gerçekten? Çünkü hukuken ellerinde böyle bir yetki olmadığını onlar da biliyorlar. Eğer bir platforma erişim tamamen engelleniyorsa öncesinde mahkeme kararı gerekir. Ama bunun yerine bunlar ne yapıyorlar? Yavaşlatma, yani bant daraltma adı altında bir nevi biz kapatmadık ama siz de kullanamazsınız politikası uyguluyorlar. Ve bunu sadece biz de fark etmiyoruz. Mesela NetBlocks gibi internet izleme kuruluşları anında bu olayı tespit edebiliyorlar ve dünya basınına düşüyor, daha da rezil oluyoruz. Sonrasında ne oluyor? Türkiye sosyal medya kısıtlamalarıyla gündeme gelen ülke olarak manşetlere çıkıyor. Yani hem kendi halkımızı mağdur ediyoruz hem de dünya çapında internet sansürü uygulayan ülke olarak kendimizi rezil ediyoruz. Kazanan kim diye soracak olursanız kimse. Olaylar unutuldu mu? Unutulmadı. Sesler susturuldu mu? Susturulmadı. Tepkiler azaldı mı? Azalmadı. E o zaman sormazlar mı adama bu bant neden yavaşlatıldı diye? Kara kara düşünüyorum, size pek yansıtmamaya çalışsam da bunun sonu ne? Hep böyle mi devam edecek diye. Şimdi bu cümleleri kurduğum için inanın beni bile içeri alabilirler. Şeytanın aklına fitne sokmak istemiyorum ama yeter, gerçekten yeter ya. Eğer insanlar bu tür internet kısıtlamalarına ses çıkarmazsa gördüğüm kadarıyla iş büyüdü ve daha da büyüyecek. Bugün kriz anında yavaşlayan internet yarın tamamen engellenecek mi oğlum? Engellenebilir. Hatırlarsanız bu uygulamalara gelen ilk yasaklar nelerdi? OnlyFans gibi toplumun çoğunluğunun destekleyebileceği bir yasaktı. Peki sonrasında ne oldu? Instagram, Twitter, YouTube, Roblox, Moblox, şu bu derken yani yasağın gelmediği bir tek babaannemin çamaşırı kaldı. Yani bunlar bir şeyin tepki çekmediğini gördükleri zaman onu normalleştirmeye başlarlar. Başladılar da zaten. Farkında mısınız bilmiyorum ama anlamayanlar bu videoyu tekrardan izleyebilirler. Başlarlar, yaparlar gibi kelimelerimin sonunda her zaman yaptılar da başladılar da oluyor. Bakın internet sadece sosyal medya demek değil. İnsanların haber almasını, fikirlerini paylaşmasını, ticaret yapmasını, işlerini yürütmesini sağlayan bir şey. En ufağından kendim oğlum, YouTube yasaklandığı zaman ben ticari olarak zarara giriyorum. Benim ticari olarak zarara uğramam, insanların benim videolarımı izleyememesi, para kazanamamam demek, devletin ay sonunda benden daha az vergi alması demek, daha az cebine para girmesi demek. Aslına bakarsanız günün sonunda yasak dediğimiz şey en çok devlete zararı olan şey. Yani Aman ya internet yavaşlasa ne olacak? bir iki saate gelir diyemeyiz artık, deme hakkımız yok. Çünkü buradaki en önemli mesele özgürce bilgiye ulaşabilmek. Ekonomi G G videosunda da sormuştum. Yani şu sorudan bahsediyorum. Ne yapmalıyız? İnternet yavaşlatma politikaları şeffaf olmalı diyeceğim de yani şeffaf olan hiçbir şey kalmadı ki ülkede. Hükümet ya da B T K'nın çıkıp şu sebeple interneti yavaşlatıyoruz demesi lazım da Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve doların artmasından dolayı interneti yavaşlattık dese diyemezler. O yüzden zaten gizli saklı yapmak zorundalar. Dünyada dijitalleşme çağındayız. İnterneti kesmek insanların zaten en temel haklarından birini kısıtlamak demektir. Eğer gerçekten bilgiye erişim özgürlüğü varsa, ki özgürlük kelimesi de artık sözlükten ileride kaldırılacak gibi gözüküyor, bu tür keyfi uygulamalara son verilmesi gerekiyor. Ve en önemlisi de kurumlar artık siyasi baskıyla değil halkın menfaatiyle hareket etmeli. Bunu da yani iki bin yirmi sekizden sonra göreceğiz muhtemelen. O da umarım görebiliriz yani halkın artık umarım gözü açılmıştır. Çünkü eğer bir kurum vatandaşın internetini öylesine kesiyorsa bu halkın zararına bir harekettir. İnternet erişimi halkın hakkıdır ve bu hak keyfi sebeplerle engellenemez. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Gözaltılar, doların fırlaması, internetin yavaşlatılması, sırasıyla hepsini yaşadık. Hadi diyelim ki bugün interneti yavaşlattınız. Yarın ne olacak? Konuşan herkesin susturulmaya çalışıldığı bir düzen mi kuracağız? Dostlarım lütfen siz bari buna alışmayın. Çünkü alışınca her şey sıradanlaşır. Her şey sıradanlaşırsa bugün interneti yavaşlatanlar yarın daha da fazlasını yapmaya cesaret edebilir. O yüzden lütfen gözümüzü açık tutalım. Neyse, bu internet yavaşlığıyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Hala yavaş mı yoksa düzeldi mi? Yorum olarak belirtmeyi unutmayın ama bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin ve adios.